Yeter artık, kaynak yapmayın beyler. Yazıyı yazandan, kaynağını açıklayandan ve kaynağın bizzat kendisinden gelen açıklamalara baktığımızda artık şu sorulara cevap verebiliriz. Bu bir komplo mudur? Evet, komplodur. Bu bir kumpas mıdır? Evet, hem de kumpasın şahıdır. Peki bu komplo ve kumpas kime kurulmuştur? Öyle yüzeysel yorumlarla Muharrem İnce'ye kurulmuştur deyip geçmeyelim. Bu komplo, bu kumpas öncelikli olarak Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a kurulmuştur kardeşim. Sırasıyla gidersek durumu daha iyi anlamış oluruz. Asparagasçı Rahmi Turan ilk gün yazdığı yazısında saraya yakın olan kaynağımdan aldığım bilgilere göre diyordu. Kaynak adını verdiği gazeteci eskisi Talat Atilla'nın saraya değil C H P ve C H P'lilere yakın bir isim olduğu kendi itiraflarıyla ortaya çıktı. Türkiye'yi karıştıran söylentinin Talat Atilla isimli kişiye saraydaki biri tarafından aktarıldığı söyleniyordu. Talat Atilla dün çıktı, hayır efendim, o bilgiyi bana C H P'deki önemli bir isim aktardı dedi. Şu önemli detayı atlamamak gerek. Dün sahibi olduğu internet sitesindeki köşe yazısında ne dedi Talat Atilla isimli kaynak? Ben dedi. Kaynağım olan C H P'linin bana aktardığı bilgileri C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na bizzat arayarak doğrulattım dedi. Ve en önemlisi, C H P lideri geçen hafta Fox T V ekranına çıkıp bu konuya dair ne söyledi? Saraya gidenin kim olduğunu biliyorum ama tahminde bulunmak istemiyorum dedi. Lütfen cümleye dikkat edin. Saraya gidenin kim olduğunu biliyorum ama tahminde bulunmak istemiyorum. Beyefendi ismi biliyor ama tahminde bulunmak istemiyor. Kurduğu bu cümle bile panik içinde olduğunun, yalan söylediğinin ve daha da önemlisi bu kumpasın başrolünde olduğunun kanıtıydı. Gelelim diğer noktaya. Rahmi Turan'ın yazısı sabah saatlerinde yayına girer girmez kaç C H P'li gözündeki çapağı temizlemeden tweet atmaya başladı. Kaç tanesi Cumhurbaşkanı'na saydırmaya başladı. Muharrem İnce de dahil olmak üzere hepsi. Oysa aynı Muharrem İnce daha birkaç gün önce ekran ekran dolaşıyor, C H P beni harcamak istiyor, bana selam verenleri bile partiden uzaklaştırdılar diye yakınıyordu. Bu sözleri söyleyen adamda azıcık zeka varsa kumpasın nerede kurulduğunu, kumpasın hedefinde kendisinin olduğunu saniyesinde anlardı. Ne zamanki atılan tek taşla vurulmak istenen ikinci kuş olduğu belli oldu, o zaman ağız değiştirdi. Şimdi çıkmış bu tezgah C H P Genel Merkezi'nin mutfağında kurulmuştur diyor. Geç sen onu. Cumhurbaşkanı Erdoğan ismini bu kumpasın içinde lekelemeye çalışanlara o büyük meydan okumayı yapmamış olsa, ispatlayın Cumhurbaşkanlığı koltuğunu bırakayım demese, bugün nasıl bir tabloyla karşı karşıya kalacaktık? Uzun uzun yazmaya gerek yok. Az çok ne olacağını tahmin ediyorsunuz.
Demek ki kumpasın birinci hedefinde Muharrem İnce var. Daha doğrusu Muharrem İnce'ye burada büyük balığı yakalamak için oltanın ucuna takılmış yem muamelesi yapılmış. Yazının çıktığı ilk günden bu yana Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı suçlayan her kim varsa, eğer birazcık haysiyet, azıcık namus, minnacık onur sahibi ise ekran karşısına geçer ve ismine leke düşürmeye çalıştıkları Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan özür diler. Ama kime söylüyorum ki? Baksanıza içine düştükleri zelil ve sefil hale. İzzet sahibi, haysiyet sahibi olmadıklarını bir kez daha gösterdiler. Bütün belgeler ortaya döküldükten sonra bile kumpasın bizzat C H P tarafından kurulduğu ortaya çıkmasına rağmen hala ekran karşısına geçip bakmayın siz o belgelere, bize Cumhurbaşkanı Erdoğan kumpas kuruyor diyorlar, diyebiliyorlar. Örnek mi? Faik Öztrak. Adam hala bu kumpas bizimkilerin işi gibi görünse de işin içinde saray var diyor abi. Ya Kemal Kılıçdaroğlu'na ne demeli? Saraya kimin girip çıktığını biliyorum diyor ya. Kağıttepe'nin isminin Kağıthane olduğunu bilmiyor. Mersin'in Akdeniz bölgesinde olduğunu bilmiyor. Önündeki merdivenin hangi yöne gittiğini bilmiyor. Seyit Rıza'nın kim olduğunu bilmiyor. beş ile yedinin toplamının on iki ettiğini bilmiyor. İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını bilmiyor ama saraya kimin girip çıktığını biliyor. Allah bunlara verdiği aklı almış birader. Vallahi almış ya. Yani içine düştükleri gülünç hale bakar mısınız? Bir kumpas kuracaklar ama bu kumpası bir süre önce yalan yazdığı için Milliyet gazetesinden kovulan Talat Atilla diye birini öfürüyorlar. Talat Atilla da gidiyor, bir zamanlar Zeki Müren doğurdu diye Cerrahpaşa'da dünyaya gelen sakallı bebek hemen konuştu ve kıyametin iki gün içinde kopacağını söyledikten sonra öldü diye manşetler atan bir başka yalancı gazeteciye bu yalanı üflüyor. Sonra kendilerini savunmak için şu plakalı araçla saraya gitti diye diretiyorlar. Araştırmalar sonucu ortaya çıkıyor ki Türkiye'de öyle bir araç plakası yok. Günün sonunda kimin kime kaynadığı, kimin kime kaynak yaptığı belli değil. Ha şimdi bundan sonra ne olacağını size söyleyeyim. Eğer C H P delegeleri bu pisliği temizlemek adına azıcık onurlu davranırsa Kemal Kılıçdaroğlu bu kumpasın altında kalır diye düşünüyorum. İstifa ederse şaşırmam ama istifa etmesi ya da kurultayı kaybetme ihtimali durumunda koltuğu da Muharrem İnce'ye bırakmaz. Kime bırakmak istediği belli. Aslında bu işi beş sene sonra yapmayı planlıyordu. Muharrem İnce'nin bir sürpriz yaparak o kişinin önünü kesmemesi için yapıldı kurdu kumpası ama başaramadı. Şimdi süre daraldı. Özetle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı önümüzdeki Mart ayında istifa edip C H P Genel Başkanlığı'nı oynarsa şaşırmayın.